Polikistik over sendromu en çok merak edilen hastalıkların başında gelir. Her ne kadar içinde kist kelimesi geçse de aslen bir hormon bozukluğu hastalığıdır. Yumurtalıklarda oluşan minik minik tesbih tanesi gibi yan yana sıralanmış kistler kendi kafalarına göre hormon salgılarlar. Daha çok da erkeklik hormonu olan testosteron salgılarlar. Peki bunun kadındaki etkisi ne oluyor? Erkek tipi saç dökülme, kıllanma, sakal çevresinde, göbek çevresinde, meme başında kıllanmaya sebep oluyor. Bu hastalarda kısırlık, infertilite görülebilir. Peki biz bu hastalara nasıl destek olabiliriz? Tedavide neler yapabiliriz? Öncelikle kilo verecekler, spor yapacaklar, dengeli beslenecekler. Yani kendi üstlerine düşen görevleri yapmak zorundalar. Spor yapıp kilo verirlerse mevcut insülin dirençleri kırılır. Yani kısır döngüyü kırmanın birincil yolu hastaların kilo vermeleri, spor yapmaları, dengeli beslenmeleri. Bir sonraki aşamada ise hastaların adet döngülerini düzenleyeceğiz. Biz de bunu basit dokunuşlarla, basit ilaçlarla bunu çok kolaylıkla sağlayabileceğiz. Yani hastalar kilo verdi, yağlı dokulardan kurtuldu. Biz de onların adetlerini düzenleyecek ilaçlar başladık. Bu hastaları polikistik over sendromunun etkilerinden koruyabiliriz.